Merhaba arkadaşlar, hem spagettimiz hem de nuggetımız çok güzel bir şekilde pişti. Size şöyle bir alıp içini göstermek istiyorum. Şöyle böleyim. Çok güzel. Şöyle makarnamız da nasıl? Çok özel bir sos hazırladık. O da çok lezzetliydi. Şöyle bir tane daha böleyim. İçi kabar kabar kabardı. Çok güzel. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nugget yapacağım. O kadar lezzetli olacak ki dışarıdan aldığınıza hiç benzemeyecek. Hemen yapımına geçelim. İlk önce bir kilogram tavuklarımı, tavuk göğsü küp küp doğradım. Bunu robottan geçireceğim. Eğer siz uğraşmak istemiyorsanız kasabınızdan geçirilmiş olarak da alabilirsiniz. Dışarıdan aldıklarımızın içinde ne olduğunu gerçekten hiç bilmiyoruz. İyi mi, kötü mü, içinde ne var bilmediğimiz için içimize sinerek yiyemiyoruz. Şöyle. Hepsini robottan geçirdim. İlk koyduğumuzu da geçirmiştim. Şimdi geri kalanlarını da geçirdim. Şöyle. Hepsini kaseme alıyorum. Sarımsaklarımı rendeledikten sonra şöyle diğer malzemelerimizi de koyalım hemen. Bir su bardağına yakın sütümü ilave ediyorum. Şu elimle koyayım. Bir su bardağı, su bardağı dedim ama bir çay bardağı, bir çay bardağı sütümüzü koyduk. Bir çay bardağı dolu da galeta unumuzu ekliyorum. Bir adet yumurta.
Burada da e, tamamen size bağlı aslında içinin baharatı. E, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı da kekik koydum ben. Siz dilediğinizi koyabilirsiniz. Birazcık acı olmasını istediğim için bir tatlı kaşığı da pul biber ekliyorum. Şimdi güzelce bir karıştıralım. Benim tavuğum bir kilodan birazcık fazlaymış. yüz elli gram da böyle tavuğum kaldı. Onu geçirmedim. Bir de böyle denemek istiyorum. Çıtır tavuk gibi. Zaten geçirirsek nugget oluyor. Geçirmezsek çıtır tavuk diye de yapabiliriz. Şimdi bunları güzelce bir yoğuralım. Güzelce yoğurdum. Bütün malzemelerimi şu şekilde karıştırdım. Şimdi e, buzdolabında en az marine olabilmesi için beklemesi gerekiyor. Üzerine hava almasın diye streç film yapalım. E, eğer vaktiniz varsa iki saat, üç saat daha güzel olacaktır. Şimdi bir saat bekletelim ve sonra şekillerini verelim. Yaklaşık iki saat dolabımda dinlendirdim. Şimdi şekil verelim. Aslında bu esnada eldiven kullansak çok iyi olacak ama e, eldivene de çok zor şekil veriliyor. O yüzden ben elimle, elimizi suya batırıyoruz ilk önce. Şöyle elimizle, ben çok büyük yapmayacağım. Hem pişmesi de kolay olacak. Böyle yuvarlak da yapabilirsiniz. Şöyle uzun uzun da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. İlk önce şöyle ben bir iki başladım. Şöyle ilk önce una batırıyorum. Sonra yumurtaya. Daha sonra da galeta ununa. Şu şekil. Galeta ununuz az kaldığında tekrar üstüne ilave edersiniz. Şöyle fazlasını da yapmayalım. Şöyle koyalım onu da. Bir tane daha yapayım.
Yumurtaya ve galeta unumuza. Yani bu şekilde hepsini yapıp bitiriyoruz. Yağımız ısındı iyice arkadaşlar. Şimdi ben maşayla nuggetlarımı koyuyorum. Altını üstünü güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Şöyle yapalım. Şöyle bir tane de ben denemek amaçlı dışını hiç una yumurtaya batırmadığım tavuğumu da koyuyorum. Bakalım onun lezzeti nasıl olacak. O biraz daha hani tavuk kızartması gibi olur ama şöyle ara ara çevirelim, yanmasın. Bakalım öbürkü nasıl olmuş. O daha çabuk kızarmaya başladı. En son attığım halde. Ama şöyle dışından baktığımda gerçekten o çıtırlık belli oluyor.
Böyle arkasını önünü güzelce pişiriyorum. Çok güzel bir şekilde kabardılar. Çıtır çıtır oldular. Hiç dışarıdan almayın. En azından içine ne koyduğunuzu bilirsiniz. Şöyle şu kadar kızarması yeterli. Alıyorum hemen. Ve hemen yenilerini koyuyorum. Şimdi ara ara kontrol ederek pişmesini sağlayalım.